Bilmiyorum hızlandırabilir miyiz? iki yüz yıl e, maaş dediniz ama
Ben yetişebilirim.
E, yok, hızlandırmak görevimiz zaten hocam.
düşünüyorum.
Bu şu andaki e, veriler, e, onu mutlaka tabii hızlandırmak görevimiz.
Evet.
Pardon, ufak bir internet kesintisi oldu, yeniden bağlandım.
Buyurun hocam.
E, cins, cinsiyet eşitliğinden bahsediyorduk. E, sağlanması gerektiğinin tüm maddeler için ne kadar önemli olduğundan e, ve kadınların elbette ki bu yüzden tüm yönetim seviyelerinde ihtiyaç duyulduğundan bahsediyorduk. E, ki Sevtap Hocam da e, söyledi, hem Ticaret ve Sanayi Odası'nda hem de kendi çalıştığı kurumda da gerçekten yönetim seviyesinde kadınlar çok etkin rollerde. E, şimdi bir kere e, kadınlar hem çevrenin korunması ve sosyoekonomik gelişimde ciddi rol oynuyorlar. E, doğal kaynaklara erişimi erkeklere göre daha az olsa da korunması konusunda, enerjinin alınması konusunda hem tüketici hem de eğitici olarak çok daha bilinçliler, çok daha anahtar rollere sahipler. Özellikle kırsal bölgelerde tarım alanında çalışan kadınlar ülkenin aslında ülkelerin gıda güvenliğini sağlıyorlar. Ee, baktığınız zaman aslında adalet için, iklim için, e, demokrasi için yapılan çağlara baktığımız zaman da hep kadınların ön saflarda en önde yer aldığını, e, belki de erkeklerden daha cesur olarak hep önlerde yer aldığını ve kendi hakları için mücadele ettiğini görüyoruz. E, çatışma önleme ve çözüme, çözüm konusunda e, kalıcı çözümler bulmada çok daha etkililer. Yapılan araştırmalar müzakerelerde kadınların olmasının barış anlaşmalarının yüzde otuz beş e, daha uzun e, sürdüğünü, daha olası olduğunu gösteriyor ki bu da çok çok önemli bir veri. E, dolayısıyla da e, bu kadar aslında hem hayatı zorlaştırılan ama bu kadar da aslında herkesin hayatını kolaylaştıracak kadınlar için bizler neler yapabiliriz? Erkekler, kadınlar, dünya insanları olarak biraz onlara bakalım isterseniz. E, şu anda bildiğiniz gibi e, sürdürülebilir kalkınmanın ekonomik, çevresel e, ve sosyal boyutlarında krizler yaşıyoruz. Fakat kadınların bu alanlara tam katılımını sağlamadan sürdürülebilir kalkınma amaçlarını gerçekleşmek mümkün değil ve dolayısıyla cinsiyet eşitliğinin tüm ülkelerde öncelikle bir numaralı öncelik haline gelmesi lazım. Demin aslında Sevtap Hocam da bahsetti. Kadınların iş gücüne katılımını arttırmak için e, kadın çalışan kotası uygulamasının faaliyete geçirilmesi lazım. Kurumlarda belli bir yüzdenin işte yönetim seviyesinde, orta yönetimlerde, üst yönetimlerde mutlaka e, liyakat usulüyle kadınlar e, tarafından e, yönetilmesi lazım. E, kesinlikle üst düzey pozisyonlarda fırsat eşitliği yaratılması lazım. Cam tavanların yıkılması lazım ve elbette ki kurum içi kadın erkek maaşları arasında da mutlaka farklar kapatılması lazım. Hatta bunların standartize edilmesi lazım. Bir kere kadınların e, ekonomiye katılımı ve kendi ekonomik güçlerini sağlamaları için en önemli faktörlerden bir tanesi bu ki kadınların kendi ekonomik güçlerini sağlamak da demek özellikle gelişmemiş ülkelerdeki erkekler olan bağımlı yaşam, yaşamdan da kurtulmaları anlamına gelir ki bu hane şiddetinin de azalması e, anlamına gelecektir. Yine Sevtap Hocam'ın bahsettiği gibi kadın girişimcilere finansal desteklere erişimde veya desteklerin kendisinde e, pozitif ayrımcılık yapılması gerekiyor. E, aynı zamanda girişimci kadınlar arasındaki işbirliğini arttıracak ağların işte yaygınlaştırılması, daha çok desteklenmesi, e, kadınların bu ağlara erişiminin arttırılması lazım. E, yönetim pozisyondaki kadınlar zaten bu ağlardan haberdar. Fakat e, yönetim pozisyonunda olmayanlar veya sosyoekonomik durumu e, çok iyi olmayanlar, yani erişimi daha zor olanlar için erişimin arttırılması aslında e, hepimizin sorumluluğu. E, ve aynı zamanda da tabii ki kadınların istihdama katılması, sürdürülebilir kalkınmaya daha çok katkı sağlaması için de hem mesleki hem de teknik anlamda eğitim almaları için fırsatlar e, yaratılmalıdır ki ülkemizde aslında bunun çok güzel örnekleri var. Kadınların eğitimi için destek veren birçok sivil toplum örgütü de var, özel sektör kuruluşu da var. Fakat bunun hem ülkemizde hem dünyada daha çok yaygınlaşması e, gerektiğini görüyoruz. Kadın temsilinin daha az olduğu meslekler, sektörler, bilişim, mühendislik gibi böyle sektörlere mutlaka kadınların katılımının e, arttırılması, teşvik edilmesi lazım. E, yine tarım ve hayvancılık alanı sahiplenmesi konusunda ve bu alanları işletmeleri konusunda da yine tabii ki e, desteklenmeleri lazım. E, farklı iş koluna yönelimleri için kadınların da bu kolların kadınlar için daha çok cazip hale getirilmesi lazım ve burada da işte kamu, özel sektör, işte sanayi odalarının da birebir sorumluluk alıp nasıl tüm sektörleri e, cinsiyet nötr dediğimiz, gender neutral dediğimiz nasıl tüm e, sektörleri cinsiyetten bağımsız çalışma e, alanları, güvenli tabii ki çalışma alanları haline getirebiliriz? Bu e, konuların e, konuşulması lazım. Mesela çok çok basit bir örnek. E, mutlaka e, biliyorsunuzdur ama araba tasarlanırken, mesela araba tasarlanırken çok yakın zamana kadar hep e, deneme testleri erkek modeller üzerinde yapılıyordu. Yani erkek insan modelleri üzerinde yapılıyordu. Dolayısıyla arabaların güvenlik testleri sadece erkek e, kullanıcılar e, veya yolcular için yapılıyordu. Hani orada aslında orada bile bir kadın ayrımcılığı vardı. Yani daha ergonomik oturma şeyi yine erkekler için de kadınlardan ziyade. Hani buradan başlayarak aslında tüm sektörlerdeki kadın erkek eşitsizliğinin giderilmesi gerekiyor. E, kamu ve özel sektörde e, Sevtap Hocam gibi başarılı kadın rol modellerinin mutlaka olması ve e, mentörlük yapması lazım. Burada mentörlük derken lütfen sadece kadınlara değil erkeklere de mentörlük yapması lazım. E, tüm e, erkeklerin de yani kadın ve erkeğin eşit olduğunu iş hayatında görmesi lazım. E, fakat tabii bütün bu konuştuklarımız için öncelikle bir zihniyet değişimi gerekiyor. Yani e, hali hazırdaki ataerkil anlayışla bunları gerçekleştirmek biraz zor. E, dolayısıyla biraz daha dünya vatandaşlığı bakış açısı, biraz daha e, İnsan Hakları Beyannamesi kapsamında, e, işte uluslararası sözleşmeler kapsamında e, daha demokratik yapıların e, kadınlar için oluşturulması gerekiyor ve bu dönüşümün gerçekleşmesi için de elbette ki toplumun tüm katmanlarında bu farkındalığın yaratılması lazım. Bunun için de eğitimler verilmesi lazım. Zaten sürdürülebilir kalkınma amaçlarının en önemli iki tanesi de nitelikli eğitim ve cinsiyet eşitliği olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. E, tabii hepsinden önemli olarak da e, bütün bu eşitliklerin, daha doğrusu eşitsizliklerin, adaletsizliklerin giderilmesi için kadınların öncelikle yaşatılması lazım. Dolayısıyla e, ülkemizde de dünyada da kadına şiddetin hiçbir indirimi, toleransı olmadan e, kesinlikle durdurulması ve kadınların e, can güvenliğinin sağlanması lazım. E, çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. E, sorularınız ve yorumlarınız varsa memnuniyetle dinlemek isterim.
Evet, biz e, çok teşekkür ediyoruz Ahmet Hocam. Eminim e, şu an bizimle birlikte olan arkadaşlarım veya e, chatten yazan e, sorular gelecektir. E, hatta ben e, hem tanıştırayım Ahmet Hocam hem de e, şu anda e, Edirne İl e, Kadın Girişimciler Kurulu Başkan Yardımcısı Emine e, Günay arkadaşımız da bizimle. Emine Hanım buyurun, söz sizde.
Evet hocam, Ahmet Bey, öncelikle çok teşekkür ederim verdiğiniz kıymetli bilgilerden dolayı. E, bilgileri alıyor olmak, rakamsal boyutta verileri görünce inanın e, moral anlamında beni dibe çekti. E, yedi yüz elli milyon kız çocuğunun on sekiz yaşından önce evlendirilmiş olması. Yani o, o rakama öyle bir takılı kaldım ki e, ve şiddete uğrayan kadınların yüzde kırkının bunu hiç kimseye söylemiyor olması, yardım almıyor olması. E, bu ben de kişi olarak da e, eminim ki kadın girişimcilik yönüyle de diğer arkadaşlarım için de belki öyledir. E, daha büyük bir sorumluluk hissettim. Sesi olmayan kadınların da sesi olmak zorundayız. Çünkü evet, biz şanslı bir bölgedeyiz. E, bu bölgede doğmuş olmaktan ötürü kendiliğinden elde etmiş olduğumuz şanslarımız var. Eğitime çok kolay ve hızlı bir şekilde erişebiliyoruz. Erken yaşta evlilikler söz konusu değil. Evet, bunlar bizim bölgemiz için çok büyük bir şans ama dünyanın her yerinde böyle olması için bizler kadın girişimciler olarak her platformda e, sesimizi yükselteceğiz ve elimizi de taşın altına koymaya bu anlamda hazırız. E, yolumuz uzun, mücadelemiz zor. iki yüz yıl e, çok uzun bir zaman dilimi. Ama e, yılmadan, belki de o iki yüz yıl iki yüz yıl değildir, belki de elli yıl <laughs> içerisinde. Yani çok büyük bir mücadeleyle bu zamanı daraltmak, kadın erkek eşitliğini sağlamak niyetinde ve dileğindeyiz. Belki de şöyle düşünüyorum, kadın ve erkek olarak eşitlemeye çalıştığımız için yıllarca hata ediyoruz. Çünkü matematikte de hepimiz biliyoruz ki işlem yapabilmek için paydaları eşitlemek zorundayız. Bizim paydamız insan olmak. İnsan olarak doğuyoruz. Ee, kötü de bir örnek olmasın şu an ortamın samimiyetinden yararlanarak direkt aklıma gelen. Ee, ben mesela evcil hayvanlar besliyorum, kediler, köpekler. Ee, dişi köpekleri ayrı, erkek köpekleri ayrı haklar değil. Dişi kediler, erkek kedilere ayrı ayrı e, yöntemler uygulamıyorum. Hepsi için aynı. Sunduğum olanaklar da aynı. O yüzden e, insanın da dişisi erkeği olmamalı. Yani bu doğanın gereği dişi ve erkek, e, kadın ve erkek olarak varız ama insan olma onurunda da eşit sayılmak istiyoruz.
Evet Emine Hanım, e, söylemlerinizden hareketle eski bir atasözü geldi. Büyüklerimiz ne güzel söylemiş. Kar erkeğe de yağar, kadına da yağar diye. E, aslında e, dediğiniz gibi e, bütün bunlarla birlikte e, ben de bir yandan sizi dinlerken şunu düşünüyorum.
Evet hocam.
Aslında biz e, çok şanslıyız ve hep beraber dünyanın küçücük bir köy olduğunu pandemide de çok net yaşadık. Ve biz şöyle de şanslıyız. Yani şöyle bir okuduklarımı doğru hatırlıyorsam, e, yanlışsam beni düzeltin lütfen. İsviçre'de seçme ve seçilme hakkı bin dokuz yüz yetmiş birde verilmiş kadınlara. Hatta bazı kantonlarda doksan dörtte almışlar. E, düşünsenize yani İsviçre'de seçme ve seçilme hakkı yetmiş birde doksan dörtte verilirken biz bin dokuz yüz otuz dörtte bu hakkı almış şanslı toprakların kız çocuklarıyız. Ve o yüzden de size şöyle katılıyorum. Belki o iki yüz yılı e, olabildiğince elli yıla veya yetmiş yıla çekmek e, yine hepimizin e, elini taşın altına koymakla mümkün. Hatta şimdi burada hemen ekranda Simay arkadaşımızı görüyorum ve biraz önce e, Ahmet Hocam dedi ki sürdürülebilir şehirler ve hemen e, sözü e, Simay sana bırakmak istiyorum aslında. E, yaptığın iş olarak bir mimar olarak da e, on yedi hedeften bir tanesi direkt senin sektörünle alakalı. Evet.
Evet, ben de onu aldım. on birinci madde direkt bizi ilgilendiriyor. <laughs> Direkt taşın altına elimizi biz koyuyoruz. Aslında bütün maddeler birlikte uygulanıyor. Ayrı ayrı düşünmüyoruz. Hepimizin bunlarda katkısı var. Ama tabii ki e, sürdürülebilir şehirler gerçekten çok önemli.
Biz de bunlarla katkı sağlamaya çalışıyoruz. Yeni vizyonla, genç adımlarla <laughs> katkı sağlıyoruz.
Evet, akıllı evler ve e, değil mi? Her şeyi düşünülmüş, e, engel e, tanımayan arkadaşlarımızın da düşünüldüğü her şey. Evet.
Enerji koruyan, yenilenebilir enerji.
Evet, evet. Yani e, bu açıdan böyle şey çok girift sizin işiniz birden fazla.
Evet.
Evet, aynı anda
O yüzden bir maddenin içinde bütün maddeler var aslında.
kesinlikle e, birbirini kapsar şekilde. Hatta e, şu an ekranda e, yine nitelikli eğitim deyince bir eğitim girişimcisi arkadaşımı görüyorum ben. Sibel Hanım, buyurun söz sizde.
Merhabalar. Öncelikle Ahmet Hocam, Bahçeşehir ailesinin bir üyesi olarak sizinle tanıştığım için çok mutlu oldum. Ee, evet, eğitim en kıymetlisi. Hem sürdürülebilirlikte hem kadın erkek eşitliğinde insan olmakla alakalı. O yüzden biz de insanların en küçük haliyle, en ham haliyle başladığımız için kendimizi şanslı hissediyoruz. Anaokulcu olmak, insan yetiştirmek rolünde bize çok büyük bir sorumluluk yüklüyor. Bunu layığıyla yerine getirdiğimizi düşünüyoruz. Çünkü cinsiyetçi bir eğitim yok. Asla kız erkek e, vurgusu yok. E, Tüm Bahçeşehir okullarında böyle. Biz de aynı zamanda anne olarak Aylin Hanım'la birlikte iki kadın ortak olarak bu işin altına girmiş, e, bunu sürdürmek için, layığıyla sürdürmek için elinden gelen her şeyi yapan iki insan olarak öncelikle bunu söyleyebilirim. E, Karşımda gördüğüm kadınların duruşuyla, e, vizyonuyla, hayata, Keşan'a, bizlere kattıklarıyla hep gurur duyduk. Birbirimizin yanında, arkasında omuz omuza olduğumuz sürece çok yol kat edeceğimden çok eminim. Aynı zamanda bizim de mentörümüz e, Sevtap Engin'le e, bu yola başladık ve devam ediyoruz. Onun varlığı, onun kadın bakışı, duruşu da bizim için e, önemli bir e, ışık oldu. E, Dediğim gibi insan yetiştiriyoruz. E, biz en temelden başlıyoruz. Çünkü biliyorum ki yaş ilerledikçe, toplumlar büyüdükçe sonradan yanlışı düzeltmek öyle zor ki her alanında hayatın bu böyle. Temelden daha çok küçükken onların insanlığıyla e, ön plana çıkmalarını sağlarsak e, sanıyorum dediğiniz gibi iki yüz yılı birazcık daha kısaltma şansımız var. Anne olarak da ben kadına çok zor düştüğünü düşünüyorum bu konuyla ilgili. Hem erkek çocuğu hem kız çocuğu yetiştiren arkadaşlarımın da yeni nesil annelerin de bunu ne kadar önemsediğini gördükçe çok mutlu oluyorum. Ben de bir kız çocuğu annesi olarak e, Kızımı bu değerlerle yetiştirmeye çalışıyorum. Sanırım bu işin temelinde yine eğitim, eğitim ve eğitim ve baktığımızda aslında ve kadın anne rolüyle, öğretmen rolüyle, e, toplumdaki rolüyle ve hep kadın. Teşekkür ederim söz verdiğiniz için.
Evet, biz teşekkür ediyoruz bu güzel düşünceleriniz için. Hülya Hanım, e, evet şu an tarımın e, merkezindesiniz, İpsala'dasınız ve e, yine kadın ve tarım ilişkisi burada da karşımıza çıktı. E, buyurun, söz sizde. Sesinizi Hülya Hanım açar mısınız? Hayır. Şu an sizi duyamıyoruz. Tamam.
Şu an
Şu an duyuyoruz. Buyurun.
aynen. Ben de bugün bir sorunlar e, oluyor, kusura bakmayın. E, çünkü üç kişi aynı anda internetteyiz. E, İpsala'da da malum e, fiber internet olmadığı için. E, çünkü öğrenciler var iki tane de, onlar odada dersteler. Öncelikle Ahmet Hocam hoş geldiniz programımıza. Böyle özel bir günde e, bizleri yalnız bırakmadınız. E, şahsım ve odam adına çok teşekkür ediyorum sizlere. Evet, ben de ticaret odasında e, arkadaşlarımla birlikte görev yapıyoruz. E, tabii İpsala e, tarımın başkenti gibi diyebiliriz. Hatta pirincin. E, burada çok fazla pirinç tüketimi, üretimi yapılıyor. E, ama benim sektörüm tabii ki e, tarımla ilgili değil Sevtap Hocam. Tabii yine bir erkek, bir kadının yapacağı bir şey değil ama biz eşimle birlikte taşımacılık e, yapıyoruz. E, taşıma şirketimiz var. E, onunla birlikte devam ediyoruz. E, hocam ben size bir soru sormak istiyorum. Sizin gibi değerli bir kişinin gözünden Türkiye'deki kadının yeri nedir? Rolü nedir? Siz Türkiye'deki kadını nasıl görüyorsunuz? Ben bunu çok merak ediyorum. Sizin gibi değerli birisinden.
Ee, yani benim nasıl gördüğümün bence bir önemi yok. Ee, genel olarak toplumda toplumda nasıl görüldüğünün çok önemi var.
Doğru hocam.
Demin Sevtap Hocam, demin Sevtap Hocam şeydi, atalarımız çok güzel söylemiş dedi ama atalarımızın çok güzel söylemediği şeyler de var.
Evet tabii. Şu an konuk oldu.
Dizini dövmeyenle başlayan mesela.
Evet.
Ee, dolayısıyla e, yani e, ya benim gözümde kadının toplumdaki rolü e, herhangi bir bireyin toplumdaki rolü neyse odur. Yani eşit haklara, herkes de eşit haklara sahip. Yani orada aslında Emine Hanım ben dediklerine çok katılıyorum. Eşitlemek derken cinsiyetleri zaten eşitlemiyoruz ama fırsat eşitliğinden bahsediyoruz, hakların eşitliğinden bahsediyoruz ki burada yani yalnızca kadın erkek değil aslında tüm cinsel eğitimler içinde eşitlikten bahsediyoruz aynı zamanda. Benim gözümde kadının rolü toplumdaki herhangi bir bireyin rolü neyse odur. Ee, ne eksiğiyle ne fazlasıyla. Fakat e, önemli olan e, benim değil toplumun gözünde e, kadının rolünün ne olduğu, nasıl yetiştirildiğimizden başlayan bir rol dağılımından. Bu da tabii şey, gender dediğimiz konu bu aslında. Yani cinsiyet rolleri dediğimiz konu bu aslında. E, bizim yetiştirme sistemimizde bildiğiniz gibi işte kadınlar yani aslında her işi yapıp minimum karşılık bekleyen, beklediğimiz aslında yani hiçbir takdir almayan, hiçbir karşılık beklemeyen, evi de derleyip toplasın, işini de yapsın, çocuğa da baksın, e, aileyi de geçindirsin, e, öğretmenliğini de mesleğini de yerine getirsin aynı zamanda. E, işte aile içi bir sıkıntı oldu mu o sineye çeksin, o hep geri planda kalsın. E, işte ailesinden ya da işte annesinden babasından bir şey oldu mu yine geri planda kalsın gibi aslında böyle bir pasif rolde görünmesi çok tabii rahatsız edici. E, veriler de zaten bunu e, destekliyor. Sanıyorum e, bunu değiştirmek lazım. Ben e, mutlaka İsmail Bey'in de burada yorumu olacaktır. E, erkekler olarak elimizden gelen bence en iyi şey kadınları ihtiyaç duydukları alanlarda desteklemek ama desteğe ihtiyaç olmadığı alanlarda desteklemeye kalkmamak. E, çünkü onu da biliyorum yani ihtiyaç duyulmadığı zaman desteklemenin de bir anlamı yok zaten. E, çünkü kadınlar zaten bu işi kendi kendine yapabilirler. Bir de ben Sevtap Hocam'ın dediği bir şeye bir gönderme yapayım. Yani ben unutmuşum eklemeyi sunuma. Güzel bir hatırlatma yaptı. Türkiye'de kadınların seçime hakkı birçok ülkeden daha önce gerçekleşti. E, her ne kadar sekiz Mart Kadınlar Günü olsa da e, Zübeyde Hanım'ı bu vesileyle ve sanıyorum Mustafa Kemal Atatürk'ü anmadan olmaz. Kadınların Türkiye'deki hakları ve eşitlikleriyle ilgili en büyük feministlerden birinin kendisi olduğunu düşünüyorum.
Evet. Aylin Hanım, sizi de görüyorum. Ee, evet. Siz e, bu konuda bir şey söylemek ister misiniz? Bir eğitim girişimcisi, bir anne, bir eş, bir iş ortağı.
Ee, evet, şu açıdan bakabiliriz aslında. Öncelikle Ahmet Hocam, e, değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederiz. Kadının kadını daha çok desteklemesi gerektiğini düşünüyorum. Elbette ki erkeklerin kadınlar üzerindeki e, destekleri çok kıymetli. Ama bu zamanda kadınların kadınları desteklemesinin daha önemli olduğunu düşünüyorum. E, gerek yaşadığımız çevrede, işte gerek iş hayatımızda karşılaştığımız bir takım e, zorluklar olabiliyor. Ama kadının kadını desteklediği noktada bunların daha kolay aşılabileceğini düşünüyorum. E, en azından bazı işlerde girişimde bulunmuş kadınlar e, takıldıkları noktada başka kadın desteğini aldığında bu onlar için daha çok e, üstesinden gelinebilir hale geliyor. E, bu aşamada birazcık birbirimizi daha böyle e, kanat, kol kanat gererek bu zorlukların üstesinden gelebileceğimizi düşünüyorum. Bu kadar söyleyecektim.
Teşekkür ederim. Evet, Ahmet Hocam, sizi bulmuşken ve şu an bizi dinleyenlerin de belki aklından geçiyordur. Onlar adına şunu, e, Sifal ya da e, Yani e, bunların e, temel öncelikli amaçlarını sormuş olsam size, belki bizi dinleyenlere bir ışık oluruz.
Tabii ki, tabii ki e, Sevtap Hocam. E, Birleşmiş Milletler Eğitim ve Araştırma Enstitüsü aslında altmışlı yıllarda kurulmuş bir enstitü ve e, amaçları sürdürülebilir kalkınma olmak üzere birçok hassas konularda e, araştırma e, yapmak ve tabii ki eğitimler vererek farkındalığı arttırmak. Ama farkındalıkla kalmıyor aslında. Hani birincisi farkındalık, ikincisi yetkinliği arttırmak, üçüncüsü de aslında sahiplenmek. Çünkü bir konuda farkında olmanız, işte demin Emine Hanım söyledi mesela, bu sayıları gördüğümüzde çok etkilendik hepimiz. E, ikinci kısım yetkinlik. Yani ben işte kadınların iş gücüne katılımı ile ilgili neler yapabiliriz bunu bilmek, ama üçüncüsü de bunu sahiplenmek. Yani A yapsın, B yapsın, işte devlet, devlet yapsın, Birleşmiş Milletler yapsın değil de ben ne, ne yapabilirim onu görmek aslında. Hani buradaki üç adımlı bir şeyden bahsediyorsak en önemli adımın ben sahiplenme olduğunu düşünüyorum. Ee, Birleşmiş Milletler Eğitim ve Araştırma Enstitüsü'ne bağlı olarak dünyada on sekiz ülkede yirmi tane merkez var. Bu merkezler yerelden başlayıp küresele doğru sürdürülebilir kalkınma ile ilgili bu bahsettiğim çalışmaları yapıyorlar. E, her merkezin odağı farklı. Biz Türkiye ve Doğu Avrupa'daki tek resmi merkeziz. Bizim odağımızda ekonomik gelişim ve sosyal kapsayıcılık ki bunun içine nitelikli eğitim de giriyor, cinsiyet eşitliği de giriyor. Biz daha çok bu alanlarda çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Hatta e, bunu konuşurken e, şey maili geldi. Bahçeşehir Üniversitesi'nin e, Eşitlik ve Kapsayıcılık Komisyonu'nun kurulması ile ilgili mesela bir şey de geldi, mail de geldi tam bu sırada konuşurken. Yani e, bir de tabii şey var. E, bu merkezlerin e, çalışmaları e, anaokulu seviyesinden başlayarak işte Dünya Vatandaşlık Programı'nda olduğu gibi Bahçeşehir Kolejlerindeki e, demin aslında e, sanıyorum e, Sibel Hanım söylemişti çocuk yaşta bu eğitimin e, başlaması gerektiğini. E, yani yedi yaşına kadar zaten e, gelişim psikologları çok daha iyi söyleyeceklerdir ama insanın değerleri oluştuğu için zaten o yaşa kadar bunların e, öğretilmesi gerekli. Hatta hatırlarsınız yedi çok geç diye bir şey de vardı. Anne Çocuk Eğitim Vakfı'nın hani yedinin aslında eğitime başlamak için geç olduğu ile ilgili. Merkez olarak genel olarak bu şekilde özetleyebilirim amacımızı ve tabii ki ama bunun için şey de var. Yani sosyal sorumluluk projeleri yapılması, işte e, kıyı temizliği hatırlarsınız Sevtap Hocam yapmıştık mesela. E, işte e, Avrupa Birliği ve TÜBİTAK projelerine başvurulması, bu konuda fonlara erişilmesi, kurum içi iyileştirmelerin yapılması, yani kurumların kendi süreçlerini sürdürülebilir kalkınma amaçlarına ve bu hassasiyetlere bağlı nasıl revize edebilirler? Bunlarla ilgili çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Başkanımız bildiğiniz gibi zaten e, B A U Global Başkanı Enver Yücel, Başkan Vekilimiz de Bahçeşehir Üniversitesi Rektörü e, Şirin Karadeniz. E, hepimizin şeyleri Birleşmiş Milletler olarak da Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Nikhil Seth'e bağlıyız.
Evet, Başkanım, e, İsmail Başkanım, bu soruyu e, sordum ki hani sonrasında yapacaklarımızla ilgili e, Ahmet Hocam'dan ne derece destek alabiliriz diye. E, çünkü biliyorum ki e, planlarımız var. Bu planlardan isterseniz siz bahsedin. E, biz aslında bugünün devamında e, bir şey yapmayı, bir eylem planımız var. Tüm çalışma arkadaşlarımla birlikte planladık. E, Başkanım.
Ee, Sevtap Hocam teşekkürler. Ee, Ahmet Hocam'ın da ağzına sağlık. Ben bugün e, gerçekçi olmak gerekirse hakikaten eksik bilgili olduğumu gördüm bu konuda. E, bayanlara bu kadar eşitsizlik e, sağlanması, eşitlikten bu kadar uzak olduğumuzun iş yaşamında görünce e, inanılmaz üzüldüm. E, hani ben benim düşüncem e, veya araştırmalarım biraz daha aslında daha iyi pozisyonda olacağını düşünmüştüm ama gayet kötü bir e, durumdaymış dünya olarak. Bunda da gerçekten üzüldük. Biz ne yapabiliriz diye de e, hocamla, e, hocamın önderliğinde e, öncelikle belki bir eylem planı hazırlayabiliriz. Farkındalık yaratmak için. E, daha tabii e, bu işler bugünden yarına e, bıçakla keser gibi olmaz. Ama en azından biz bir adım atarsak ben inanıyorum ki e, daha hızlı ilerleriz. En azından Keşan, e, İpsala, Enez olarak e, daha farklı ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Şanslı bir bölgedeyiz. Bu şansımızı daha da arttıralım. Ben çünkü inanıyorum ki kadınların olduğu her iş, kadının elindeydiği her iş güzelleşir. Bunu da her ortamda da dile getiriyorum, söylüyorum. E, kadınlarımızla beraber çalışmak bizlere e, daha iyi bir vizyon katıyor. Bunu sağlamamız lazım. Aynı zamanda da hocamın da asıl konusu sürdürülebilir kalkınma. E, bununla da e, alakalı e, Emine Hanım'ın da Sevtap Hoca'nın da bize daha önceden e, toplantımızda, beraber toplantımızda önerdiği sürdürülebilir kalkınma e, bu on yedi maddelik toplantıları her bir madde açısından bir toplantı yapalım istiyoruz tekrar e, online olarak. Bunu da daha iyi bir seviyeye çekmek için e, hem bölgemizdeki bilinci arttırmak için hem kadın erkek eşitliği hem de e, içinde maddelerin içerdiği birçok şeyi geliştirebilmek için olacağını, e, daha iyi olacağına inanıyoruz. E, bununla da Ahmet Hocam buradayken kendisinden de e, bize yol göstermesi, bize liderlik etmesi konusunda da e, umarım e, destek alırız şimdiden. E, ben çok teşekkür ederim. Çok yararlı bir program oldu. E, yanlış anlamayın, gerçekten modum düştü biraz. <laughs> Ama e, bilgilendik de e, demek ki bize ödevler çıktı bu, e, sizinle beraber yaptığımız bu programda. Demek ki bazı şeyleri eksik yapıyormuşuz. Daha iyi olması, kadınlarınla beraber daha iyi eşit rollere devam etmemiz lazım. Dediğiniz gibi e, Biz oda olarak daha önceden de e, yine her ortamda da dile getiriyorduk. E, biz kadınla erkek eşit olana kadar kadınlara pozitif ayrımcılık uygulamaya devam edeceğiz diye. E, ama konuşmanızda şu dikkatimi çekti. Her konuda değil dediniz. Bu da gay- gayet çok e, bizi bilinçlendirdi. E, burada da bu konuda da e, çalışmalarımız devam edecektir. Çok teşekkür ederim Ahmet Hocam. E, elinize, ağzınıza, bilgilerinize sağlık. Çok mutlu oldum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Moralinizi bozduğum için de özür dilerim. <laughs> Ee, yalnızca yani
Yani gerçek, gerçekten e, hocam moral e, bozulması gereken bir seviyedeymişiz. E, bunu gösterdiniz, aslında gerçekleri gösterdiniz. Biz e, bölge olarak diyoruz kadın girişimcimiz, kadın istihdamımız bir hayli Türkiye'nin üzerinde. Fakat gel gelelim dünya genelinde böyle olunca gerçekten çok üzüldük.
O yüzden Ahmet Hocam bizi bu gerçeklerle yüzleştirdiğiniz için e, tüm katılımcılar adına teşekkür ediyoruz ve başkanımın ifade ettiği gibi bundan sonra bizim ilk yakın eylem planımız on yedi oturumluk e, amaçları tek tek çalışacağımız ve tek tek çalışırken de sizlerin e, ışığından faydalanacağımız, network'ünüzden destek alacağımız e, biz o zaman başlıyoruz diyoruz ve sekiz Mart'ta buradan sizinle birlikte e, yeni o küçücük e, katkıda bulunabilir miyiz? Evet, bulunabiliriz. Bugün bize inanılmaz katkıda bulundunuz hocam. E, çok çok teşekkür ediyoruz. E, Keşan Ticaret ve Sanayi Odası adına sizi de inşallah yüz yüze de odamızda ağırlarız en kısa sürede.
inşallah.
Evet, arkadaşlar destekleriniz için e, sizlere de çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
E, tabii ki bizde gün devam ediyor. E, saat dörtte Nur Bilen Yavuzer hanımefendi ile beraber olacağız. Saat sekizde de yine bir başka girişimci arkadaşımız e, Aysun Hanım'la birlikte olacağız. Ahmet Hocam bu arada dikkatimizi çekti. Son üç konuşmacımızın tamamı Boğaziçi Üniversitesi mezunu. E, sizin e, böyle e, bir ortak e, ama günümüzün tek erkek konuşmacısı sizsiniz. Burada da biz size pozitif ayrımcılık yaptık.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun.
Peki, çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Herkese kolaylıklar diliyoruz.
Tamam.